Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir hazırlıkla karşınızdayım. Şöyle çok güzel kapya biberlerim var. Onlardan güzel bir yağlı kapya biber turşusu yapacağım. Malzemelerimi hazırladım burada. Sirkeyle güzelce maydanozumu suya koydum. Bunların içindeki çekirdekleri temizledim. Sarımsaklarımı ayıkladım. Şurada bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuzum var. Sirkem var. Şöyle de bir sos hazırladım. Şu an tenceremde kaynıyor. Normalde 1 kiloya 1,5 su bardağı su, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı sirke kullanılıyor. Ama benim bu biberlerim 3 kiloya yakın olduğu için ben buradaki sıvı miktarını biraz çoğalttım. 3 su bardağı su, yine 1,5 su bardağı sıvı yağ, 1,5 su bardağı sirke koydum. Bunu kaynatıyorum arkadaşlar. Sonra bunları şimdi güzelce bir doğrayayım. Sonra sizlere geri dönüş yapacağım. Arkadaşlar şimdi güzelce bu sos kaynadı. Şuraya da ben bir demet maydanozumu, bir baş sarımsağımı, bir tatlı kaşığı da pul biberimi koydum. Şimdi şöyle göstereyim. Kapya biberlerimi de bu şekilde doğradım. Ne çok büyük ne çok küçük, çatala gelecek şekilde yapıyorsunuz. Sonra yarısını koyacağım önce. Dikkat edin ki eliniz yanmasın. Dediğim gibi önce yarısını koyacağım. 3-4 dakika kadar soteleyeceğim. Sonra diğer yarısını kevgirle alacağım biberlerimi. Sonra diğer yarısını koyacağım. Bu şekilde önce bir biberlerimi öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi bu yeterli olacaktır. Bakalım. Bakın şöyle altı açık. Şimdi 3 dakika bunları solduracağım böyle. Sonra da bunlara geçeceğim. Şimdi biberler güzelce bakın soldular. Bunları şöyle başka bir tabağa alacağım ve diğer yarısını koyacağım. En sona da hepsini birleştireceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Çok güzel kışlık salata gibi de kullanabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiğinde açıp et yemeklerinizin yanına da çok güzel bir turşu. Bol ben maydanozlu yapacağım. Çok güzel bir çeşit oluyor sizlere.
Yani benim yaptığımda yiyen insanlardan hiç olumsuz bir tepki almadım. Hepsi çok beğendi. Hepsi tarifini istedi. Gerçekten güzel bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim yani. Ben bu sene biraz fazla yapıyorum. Geçen sene yaptığım yetmedi çünkü. Bakalım şimdi diğer bunları da koyayım içine. Bunlar da 3-4 dakika kadar ölsünler. Dirilikleri gitsin. Çok da fazla bırakmayın ki böyle çatala gelecek, dirilikte kalsın. Diğer türlü erir. Turşunuz çok da güzel olmaz açıkçası. Evet. Şimdi bu da güzelce, bakın aradaki farkı görebiliyorsunuz zaten. Bu da güzelce diriliğini kaybetsin. Sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu ikinci postada pişti. Şimdi ilkiyle ikinciyi tekrar birleştiriyorum. Çünkü sarımsak, maydanoz ve pul biberini ekleyeceğim. Şimdi bunlar evet şöyle göstereyim. Bunları da güzelce ekliyorum içine. Tek elle olunca zor oluyor tabii. Evet. Şimdi bakın maydanozumu, sarımsağımı güzelce ekledim içine. Biraz 2-3 dakika kadar daha bunları fokurdatacağım. Sonra alıp kavanozlayacağım güzelce. Bu kadar yapacağınız işlem bu kadar. Başka hiçbir işleminiz yok arkadaşlar. Şimdi bunlar da güzelce altını birazcık açayım, fokurdasın. Sonra güzelce kavanozlayalım birlikte. Şimdi kavanozlamaya geçtim arkadaşlar. Şöyle küçük küçük kavanozlara yapacağım önce. Suyunu sonra birbirine hepsini eşitleyeceğim. Şöyle önce biberlerinden, kabasından alıyorum. Bol maydanozlu. Gayet güzel oldu.
Hepsine böyle dolduracağım. Suyunu dediğim gibi eşit bir şekilde yayacağım. Sonra da kapaklarını kapatıp ters çevirip bir gece bekleteceğim. Şimdi ben bunların hepsini yapayım. Sizlere de fazla zaman kaybı olmasın. Bunları doldurduktan sonra görüşelim. Bütün malzememi kavanoza koydum arkadaşlar ve şimdi güzelce kapaklarını kapatacağım. En sonunda da dediğim gibi ters kapatıp, kapak açılıyor mu bakayım. Eğer arkadaşlar sabah baktınız ki kapaklarda sızma oluyor, hemen onu açın. Başka bir kavanoza devredin ki kaynatıp tabii ki de öyle bırakırsanız kötü olur. Yani hiçbir şekilde yiyemezsiniz. Böyle küçük küçük koydum ki yani canım çekti diyelim. İlla büyük bir kavanozu açmama gerek kalmayacak. Küçük küçük açacağım. Bir haftada buzdolabında bekletebilirsiniz açtıktan sonra. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok güzel, harika bir tarif. Gerçekten misafir masalarına da çok yakışan bir tarif. Yani ben beğenmediğim ve daha önce denemediğim hiçbir şeyi zaten sizlere söylemiyorum arkadaşlar. %100 garanti tariflerimi deneyin diyorum. 2, 4, 6, 8 kavanoz çıktı. Biraz da ben yarım kiloya yakın da küçük küçük kuşbaşı, yani kuşbaşı diyorum. Yemeklik doğradım. Küçük poşetlere koydum. Dondurucuya attım. Yemeklerde tabii her zaman evde kapya biber bulunduramıyorum. Olmuyor. Yemeklerde lazım olduğu zaman onu açacağım.
Arkadaşlar benim kapya biber turşularım hazır. Şöyle göstereyim. 2, 4, 6, 8, 9 tane çıktı. Şunlar yarım kiloluk. Diğerleri de küçük. Çok lezzetli gerçekten, bir sene hatta 2 sene bile dayanabilen bir turşu. Gayet güzel, maydanozlu, sarımsaklı. Ben çok seviyorum bunu. Geçen sene çok az yeme <laughs> fırsatım oldu. Çünkü verdim, dağıttım. Bu sene bilerek fazla yaptım. Belki daha sonradan daha da yapabilirim. Arkadaşlar umarım denersiniz. Ben gerçekten sizlere garanti %100 olan tariflerimi gösteriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, çanı da açıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.